Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Slime Rancher'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dediğim gibi şeyi yaptım, kapattım üstünü. Şunları yiyin. Onlar sizi bir nebze idare eder. Şeyi gördüm. Şuraya baktığımda. Ee, haritadan göstersem daha iyi olur. Şurası bu mağaranın girişin olan kısım. Burada radyasyon slime'ını var diye hatırlıyorum. Başka bir slime var mıydı hatırlamıyorum. Hani şeyde şu köprünün oradaki kısımsa ormanı açıyordu. Ormanda da bal slime'ı, bir de ee, neydi onun ismi? Tilki işte. İsmini hatırlamıyorum. Hunter Hunter. Hunter slime'ını açıyor. İkisini almak daha mantıklı geldiği için oraya açacağız bugün. Şunları da toplayalım. İyi bir şekilde paramızı şöyle de yiyin yiyin. Bakayım şeyi toplamak için ne kadar lazım? beş yüz. beş yüz olursa burası mükemmel. Olur mu sizce? Yorum. Toplaması cidden çok zor ya. O yüzden çok rahatlık sağlıyor. Oldu büyük ihtimal. Fiyatı düşmüş şeyinde. Tamam. Şunu toplama update'ini de yap. Burada da görevimiz açılmış. Bakalım. Dohara West. Yardımcı olur musun diyor. Ne istiyorsun? Bize iki yüz elli altın. Bir de şunları verecekmiş. Bir tane şey. Ha, kolay ya. Şu tavuktan üç tane de şundan. Şunu da yaparız. Sıkıntı yok. sekiz tane de şey. Keşke vermeseydim havucu. sekiz havuç. Buradakiye toplamıştım ben. Aha dur. O havuçlar benim. sekiz. Tavuk. yedi zaten horozdu, o yüzden sıkıntı yok. Şurada kutu var. Şansıma çıkar mı dedim, çıkmadı.
Tamam, şeyimiz okey. Burada bir tane varmış. Bize şimdi tavuk ile şey lazım. Parlayan. O da zor. Parlayan zor değil. Tavuğu bulacağız sadece. Sen değilsin. Sen de değilsin. Büyük ihtimalle şuradaki tavuktu. Dashbot'umuz update'i gelmiş. Aha dur, sensin. Ay nereye gitti? Tavuk nereye gittin? Tavuk öldü. Ee, üstümdeki şunları atarsam bakın size yemek veriyorum. Dur duvar. Hadi tavuk çık. Ama istediğim tavuk değil. Al sana bunu. Kaç taneydi bundan? Üç tane miydi? Şurada da tavuklar vardı. İnşallah vardır o tavuktan. Aha var. Bir tane istiyordu o yüzden. Ama yerim yok ki ya. Oğlum dur. Buradan şeyim yok ki. Tavuk şey. Şu propları atabiliriz. Burada gene <laughs> katliam oluyor. Şu propları atalım. Şimdi yedirtmem. Şuradakilere yedirek. Şunu yiyeceksin şunu. Allah'ın cezası. Beni değil onu yiyeceğiniz. Var mı yiyecek? Yok. Şuradakini alırsak işimiz kolay olur. Spamları içeriye doğru.
Can bu arada yavaş doluyor şeyken. Eskiden böyle çatır çutur çatır çutur. Ye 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 ye. Başka yok mu lan? Bak orada bir sürü var. Git ye. Alan cezası yesene. Yesene. Gidip satalım. Böylece işimiz kolaylaşmış olacak. Var mı sandık? Yok. Tamam. Dın dı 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 dın dı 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 dın. Evet teyzeciğim. Oley. Her yer tavuk oldu. Alın bunu da. Gel buraya tavuk. Nereye gittin lan? Bu tavukları ne yapsak? Fiyatı düşmüş şeyinde. beş yüz oldu. Tavuk şeyi mi açsam ki? sekiz tane de şeyim var hani tavuk. Açalım, bir şey olmaz. Ama buna horoz da lazım. Horozu nereden bulacağım? Neyse. Ölmesinler diye attı. Atıyorum zaten. Bir tane daha şuraya kurabiliyoruz mu ona bakalım. Evet kurduk. Başka biri de arıyor. Victor. on iki rock slime, sekiz tane şey. Tamam, sorun değil. on iki rock. Pembe her yerde. O yüzden pembeleri toplamayacağım. Rock slime'ları toplayacağım. Gidelim şeyimizi de açalım. Kapımızı. Kapı kapı kapı. Buradaki rock slime'ların tabii hepsi mefta olduğu için spamlattırmamız lazım. O yüzden burayı terk edin. Burayı terk et. Sen de tik.
Git bakayım. Popülasyon azalınca çünkü spamlanmaya başlıyorlar. Ben alamadım mı lan seni? Bakalım. Rock slime'ların hepsini öteki tarafa. Karşı adaya gidin. Aslında spamlanmaları lazımdı. Onu kapatmışlar mı ki acaba? Şu prorpları da alak. Neyse biz işimize dönelim. Görürsek alalım. Rock slime'ı. Ne kadar çok prorp üretmişsiniz ya. Kedi <laughs> ve şey olunca pa-, aşırı parlak oluyor. Bakalım. Bu arada bu köprüde fazlasıyla şey kutu çıkıyor. Haberiniz olsun. Hani arada gidip gidip gelin. Önüne bakın çıkmış gene aynı köşede. Sen öleceksin zaten, o yüzden sen özgürlüğüne. Evet, böylece ormanımızı da açtık. Dalışı gerçekleştiriyoruz. Daha yeni geldi be. Su tabancanız yoksa gidin nehre atın herifi. Yani. Her şekilde iş görüyor. Burada ama büyüktü şimdiki. Hop. Ha, patlayanlar da buradayım. Varmış. Gelin o zaman. Orada bal gördüm. Gel bakayım. Bu bal <laughs> ne yiyordu? Avokado mu yiyordu? Şurada da büyük bal var. Bunlar da et yiyordu, tavuk yiyordu.
Buradaki balı da ver. Ya bal gitti büyüktü ya. Ee, sizce geçebilir miyim? Deneyelim. Hadi bir, iki, üç. Geçebiliyormuşum rahat. Ama kesinlik, kesinlikle <laughs> koşmamam lazım. Koşarsam hayatta geçemem. Bakalım Hunter bulabileceğiz mi ilk denememizde? Hunter'ı bilmem de şeyi gördüm. Altın! Yani ikinci videoda <laughs> şeye denk gelmesi çok iyi. Bu arada buldum Hunter'ı. Her yer bomba zaten. Bakayım. Hunter. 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 Allah'ın cezası Hunter. Daha demin burada üç tane vardı ya. Suya mı girdiniz? Hayır. Oh. Aha gördüm. Gel la buraya. Bunlar bir de şey özelliği vardı ya. Büyüyünce hemen bir asabileşiyorlar. Ergenlik çağına giriyorlar hemen. Diğer Hunter nerede? Diğer Hunter mefta olmuş anlaşılan. Aha gördüm. Sen de gel. Yüzme bilmiyor. <laughs> Ben buradan nasıl çıkacağım cidden yüzme bilmiyorum. <laughs> Hah şurada şey vermiştim. Bir şey patlamadan o. Tamam. Dört tane de Hunter'ımız var. Bal var. Şurada da şey gördük. Bir tane skinimiz var. Bakalım ne çıkacak. <laughs> Hunter'ın tipini mi değiştirdin yani cidden? Nasıl gözüküyor şimdi? Pembe mi oldu? Allah'ım tipe bak.
Böyle de ayrı sevimli ha. Dur, büyümüş hali nasıl gözüküyor? Demin şurada yemiş vardı. Sen pembe olmuş haldesin ama. Çok iyi ya. Bu da asabi totoş. Yürü git. Karşıya zıplamayalım. Şuradan bize sadece şey lazım şu an. Bu bal slime'ının yediği meyveden yeşil bir şey olması lazım. O da denk gelmesi çok zor ya. Hani nerede çık, burada çıkıyor da zaten. Çok çabuk tüketiyorlar. Şuradan ben balları bir alayım. Aha aha aha. Pembe karşılarında. Yürüyün gidin. Uzaklaş. Mangoymuş. Ben ne demiştim? Avokado demiştim, <laughs> değil mi? Yani bildim sayılır. Çıkalım sen. Şuradan evimize gidelim diyecektim. Aha, burada bir tane daha bulduk. Bakarım sen. Royal Jelly. Var mı orada bir, bir tane daha? Varsa büyüyünce nasıl gözüküyormuş ona bakacağım. Bakayım sana. Sen değil. Sen. Sen değil. Sen. Çok çirkinsin ya. Böyle bir tip yok. Hop evimize. Evet, ilk altın slime satışını gerçekleştirdik böylece. üç yüz seksen beş. Şunun da yukarısını yap. Tamamdır. Jelly'ler, hunter'lar. Siz bakayım yirmi üç. Şunları da satalım.
Ne oldu? Ha, market fiyatları güncellendi. Şimdiki. Şunların tepesini kapat. Önemli. Şurada yiyeceklerini ver. Şunlar da dahil. Şöyle. Bunlar pembe olunca işte her şey yiyebildikleri için kapasiteleri. Tamam. Şunları da üstümüzden satalım. Bunlar civciv yapmadı değil mi? Tamam. Bir tane daha garden. Mangoyu yetiştir. Şunları da ver. Tamam. Burada bitirelim. Bir sonraki bölümde aynı şekilde buradan devam edeyim. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.